Şimdi ise yanımda FOLEYA Mountain Resort. Yılın öncü ve dört mevsim doğa konseptli otel markası efendim Genel Müdürü Necati Ataman ve kardeşiniz sanırım. Evet.
Mirhan. Mirhan Ataman.
Evet, Mirhan Ataman. Duygularınızı almak istiyorum. Ne güzel, sonunda boyuma göre röportaj yapabileceğim beyefendiler geldi. Ne mutlu bana. Bir kere öncelikle çok merak ettiğim bir şey var. Bu otel nerede?
Otelimiz FOLEYA Resort, Trabzon'un Tonya ilçesinde. Rakım 1640 mesafede olan bir otelimiz. Şöyle söyleyeyim, yani otelimiz tamamen ahşap ve taş işçiliğiyle birlikte 25 tane villadan oluşuyor. 52 tane bağımsız odadan oluşuyor. Bunun yanı sıra 200 kişiye kadar konaklama kapasitesi var. Aynı zamanda iki tane restorantımız, bir tane normal restorantımız, diğeri alakart restorantımız mevcut. Onun yanında kafemiz ve spa merkezimiz mevcut. Yani Karadeniz bölgesindeki ilk tuz odası. Onun haricinde hamam, sauna, fitness salonu ve masaj odalarıyla birlikte spa merkezi ile birlikte tamamen kapsamlı, geniş kapsamlı eğlence anlamında zipline, macera parkı, tırmanma duvarı, dev salıncak şeklinde oluşan yürüyüş yollarıyla insanların rahatça dinlenebildiği, yazarların kitap yazabildiği, yorgun insanların gelip 3-5 gün, bir hafta, 10 gün kişilerin kendi isteğine göre kalıp kafalarını dağıtabildiği, kafalarını dinleyebildiği çok güzel, şirin, 159 dönüm bir arazinin içinde kurulu. Farklı bir konsept. Kendi konseptinde zaten tek bir işletmemiz FOLEYA Resort olarak. Bizim buradaki amacımız gelen misafirlerin, yani şunu söyleyeyim, biz hiçbir zaman gelen kişileri müşteri gözüyle bakmıyoruz. Bütün herkes misafirimiz olarak otelimize giriyorlar ve bizim baş tacımız olarak otelimizde konaklamalarını yapıyorlar. Tamamen organik ürünlerle birlikte, o yörenin organik ürünleriyle birlikte hazırlanan yemeklerle tamamen doğal ortamlarda insanların, yani şöyle söyleyeyim, o konsepti, o yükseklikte dağ konsepti dediğimiz yerde günümüzün getirdiği güzel yeni nesil eğlencelerle birlikte, onun haricinde demin dediğim gibi organik ürünlerle birlikte insanların keyifli, huzurla konaklamak için geldiği, tercih ettiği bir mekan.
Harika. Siz neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bu ödüle layık görüldüğümüz için çok teşekkür ederim. Luna Medya ayrı ayrı olarak.
Heyecanlısın. Aynen. Zaten herhalde abi her şeyi söyledi, anlattı. Ben de oteli çok merak ettim. Artık misafir ederseniz bir görmek isteriz ailecek. Çok merak ettim. Tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Nice ödülleriniz olsun. Güzel bir fotoğraf alalım.